Evet. Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, Sayın Bakan Yardımcım, Türkiye Şeker Fabrikaları Yönetim Kurulu üyesi, Genel Müdür ve yöneticileri, Sayıştay'ımızın değerli denetçileri, diğer kurum ve kuruluşların değerli temsilcileri, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Genel Müdürümüzün, öncelikle Genel Müdürümüzün verdiği bu güzel briefing ve bilgiler için teşekkür ediyorum. Sahadan bize, bizden de Türk Şeker'e gelen taleplere, isteklere gösterdiğiniz ilgiye ve alakaya teşekkür ediyorum. Türk Şeker önemli kuruluşlarımızdan birisi. Sözleşmeli tarımı en iyi uygulayan sektör, şeker pancarı eken herkes sözleşmeli tarım sayesinde ürününün elde kalması, değerinin altında satılması ya da pazarlama sıkıntısı çekmemekte. Bu da şeker yönetiminin başarısıdır. Teşekkür ediyorum. Ayrıca çiftçilerimizin pancarlarını teslim etmeden önceki avans ödemeleri de takdire şayandır. Pancar ekicilerinin problemleriyle ilgili her konuda destek olunması, ufak tefek eksikler olsa da diğer tarım ürünleri içinde örnek teşkil edecek kadar önemlidir. Seçim bölgem Erzincan'da da pancar ekimi önemli bir yer tutar. Pancar tesliminden sonra ödemelerin 60 günden 30 güne çekilmesi pancar üreticisi memnun etti. Bu arada Doğu illerinde kotaların biraz daha artırılmasını arzu ediyoruz. Ödemelerin aksatılmaması için gayretlerinize teşekkür ediyoruz. Şeker fabrikasının verdiği randevuyla sökülen pancarların zamanında alınmasını da rica ediyoruz. Türk Şeker, şeker ve yan ürünleri dışında makine fabrikalar ki fabrika yapan fabrikalar diye bilinir, ile tüm şeker fabrikalarının makine tesis ve otomasyon ihtiyaçlarını kendi mühendis ve işçilerimizle üretmeniz de büyük bir başarıdır. Ancak bu sadece Erzincan Şeker Makine Fabrikası'nda geçerli değildir. Biz Erzincan fabrikasında da üretim devam etmesini istiyoruz. Dün Genel Müdürümüz Sayın Muhittin Şahin'i İl Başkanımız, Bakan Yardımcımız ve DMO Genel Müdürümüzle birlikte ziyaret ettik ve Erzincan Makine Fabrikası'nın geleceğini konuştuk. Genel Müdürümüz ve ekibinin gösterdiği ilgiye teşekkür ediyorum.
Türkiye Şeker Fabrikası Sayın Başkanım, komisyonumuzun değerli üyeleri, Türk Şeker Erzincan Makine Fabrikası'ndan biraz bahsetmek istiyorum. Fabrikamız öncelikle şeker sanayinin ihtiyaçlarına yönelik olarak muhtelif makina, tesis ve yedek parça üretimi, tamirinin yapılmasıyla dışımızdaki özel sektörün ihtiyacı ve taleplerini karşılamak amacıyla ve en önemlisi de fabrika yapan fabrika olarak anılan, gerektiğinde savaş zamanında silah üretmek gayesiyle kurulmuş bir ağır sanayi kuruluşudur. Erzincan Makine Fabrikası diğer makine fabrikalarından farklı olarak Doğu Anadolu'da bulunan kamuya ait Ağrı, Kars, Erciş, Elazığ, Malatya şeker fabrikalarına ve özelleşen Erzincan, Erzurum, Muş, Elbistan şeker fabrikalarına yakın olmakta olup stratejik öneme sahiptir. Fabrikamız demiryolu ve D100 karayolu üzerinde bulunmaktadır. İsteğimiz şudur: fabrikamızın Ankara Makine Fabrikası'ndan ayrılarak eskisi gibi müdürlük verilmesi, fabrika müdürü ve imalat müdürü atanması, yönetimsel açıdan hızlı kararlar alması ve iş potansiyelinin artırılmasını sağlayacaktır. Sonuç, müdürlük verilirse hem şeker fabrikasına yapılan hem de piyasaya yapılan işlerin daha hızlı ilerlemesine ve piyasadan daha çok iş alımı sağlanacaktır. Potansiyel üretimimiz Erzincan Makine Fabrikası olarak yaklaşık 35 farklı çeşit ürün üretiyoruz. Ventiller, taş tutucular, pancar kesme makinesi gibi şeker fabrikasına üretim yapma kabiliyetine ve deneyimine sahip bir fabrika. Tarihimizde de TCDD, Elbistan Termik Santralı, Çimento Sanayi gibi özel ve kamu sektöründe çeşitli işler yapmış bulunmaktayız. Sayın Genel Müdürüm, değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, isteğimiz şudur. Türk Şeker bünyesinde bulunan 5 makine fabrikasında 4'üne emeklilik ve iş gücünü katkı sağlamak için daimi iş alımları yapılarak işlerin ilerlemesine katkı sağlanmıştır. Teşekkür ediyoruz. Ancak Erzincan Makine Fabrikamıza da aynı şekilde daimi iş alımı yapılması, emekli olan personelin yerinin doldurulması, iş gücüne katkı sağlanması ve fabrikamızdan gelen siparişlere cevap verilmesine katkı sağlayacak. 25-30 civarında işçi alınırsa yan sanayiyle desteğiyle fabrikanın yapabileceği işler, tüm şeker fabrikaları döküm, ventil işleri, mevcut ve çevre belediyeleri, il özellikleri, döküm işleri, çiftçilerimize tarım aletleri, sera malzemeleri gibi üretimler yapabilir. Sonuç olarak eleman alındığı takdirde şeker fabrikalarından gelen siparişler Piyasaya verilmeden kendi atölyelerimizde yapılacak ve şeker fabrikalarından daha fazla tamir edilmesi gereken malzeme cevap verilerek tasarruf sağlanacak. Ayrıca piyasadan gelen siparişlere de cevap verilerek fabrikamızda gerçekten Doğu'nun çok ihtiyacı olan seçim bölgemin Erzincan içinde geçmişte gurur kaynağı olan bu fabrika birçok işin yapılabildiği döküm, tezgah işi, montaj işi özel sektörden de görülmüş olup iş artışı sağlanacaktır. Sayın Bakan Yardımcımız da buradayken şeker fabrikaları yönetiminin bugüne kadar yaptığı işler için teşekkür ediyoruz. Erzincan Şeker Fabrikası'nda verimli çalışma için desteğini bekliyoruz. Seçim bölgemde bunu bekliyor. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz Sayın Vekilimize.